Biz bin beş yüz yetmiş bir yılında Anadolu'dan Osmanlı İmparatorluğu Kıbrıs'ı on binlerce şehit verip aldıktan sonra buraya gelen Müslüman Türkleriz. Uzun yıllar büyük sıkıntılar çekildi. Ee, bin, şu an elli iki yıl önce, bugün çok anlamlı bir gün. Bugün yirmi bir Aralık Şehitler bin dokuz yüz altmış üç gecesi yirmi bir Aralık bu gece Rumların Kıbrıs Türklerini adadan yok etmek için saldırıya geçtikleri gece. Dolayısıyla bu anlamlı gecede bunu da anmak istedim. Bu uğurda binlerce şehit verdik. Hepsini Allah rahmet eylesin diyoruz. Kalan, kalan gazilerimize Allah'tan ömür diliyoruz, sağlık diliyoruz. Biz tabii ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kurana kadar ve bir cumhuriyet sahibi olana kadar çok şeyler çekmiş bir halkız. Çok ızdıraplar çekmiş bir halkız. Ama her dara düştüğümüz zaman ana vatanımız hep yanımızda oldu. Her türlü sıkıntıda hep sizler bizimle birlikte oldunuz. Dolayısıyla ben hep şunu söylüyorum. Bu bir gerçek. Belki Filistin'in de bir ana vatan olsaydı bu durumlara ve bu ızdırapları çekmezdi. İşte Kıbrıs Türk'ünün, Kıbrıs Türk'ünün en büyük, en büyük, en büyük avantajı, en büyük şansı altmış kilometre ötedeki ana vatanıdır. Dolayısıyla ana vatan ve yavru vatan bizi emin olun hiç kimse ayıramadı. Bundan sonra da ayıramayacak. Tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sizleri aramızda görmekte büyük mutluluk duyduğumuzu ifade etmek isterim. Tekrar teşekkür ederim.